Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi <clears throat> 41'indeki savaş kutusumuzu aldık galiba. Hadi al oğlum. Beni zorlaştırma be. Arkadaşım Osman'ı da davet etmek istiyorum. Onun kanalı da yok ama benimle çekiyor videolarını kendisi. Yani <laughs> bildiğiniz kanalı yok. Ezik bir insan. Ama kendisi çok bilimli bir inektir. Arkadaşlar, biraz kastığı için kötü oynuyorum. Kötü oynuyor olabilirim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Öbür videoda 15.000 like istediğim gibi bu videoda da <laughs> tam olarak arkadaşlar 20.000 like istiyorum. Belki 2000 videoda 1 milyon oluruz. Nerede biliyorsunuz? <laughs> Bu video bayağı komik oldu bak. <laughs> Çift hesaplaşmayı açın. Lütfen beyefendi. Hatta ne 20 bin like? Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Biz böyle büyük bir aileyiz. Tam olarak 30 bin like istiyorum. Ben eğer bu maçı kazanırsak söz verin arkadaşlar. Bak, söz verin. Birinci olacağız, tamam mı? Söz verin. Tam olarak 30 bin like istiyorum bu videoya. 4-5 istemiyorum be. Onlar çok çirkin. Herkes atabilir. Bizi 4-5 kişi izlemiyordur inşallah. Hayranım olur be.
Bak. Bana yapacağım pislikler.
Gel gel. Arkadaşlar, ben yalan demişim. 15.000 like gerek yok. Osman öldürdü ya. Arkadaşlar, kendisinin hiç kanalı yok. Keltoş bir insan gibi. Onun gerçek yüzünü görmek istiyorsanız 15.000 like atın yani. Bunda 15.000 like atın bence. Gerçek yüzü böyle keltoş ama minnacık yanakları var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, onun gerçek yüzünü görmek istiyorsanız tam olarak 1 milyon like istiyorum.
Oğlum bak.
1 milyon like istiyorum arkadaşlar.
Burak. Polise söylüyorum var ya.
Ne? Osman bir şey dedi de sizi duymasın. <laughs> Tamam söylüyorum hadi, siz merak ediyorsunuz. Her insan merak eder yani. Osman dedi ki arkadaşlarım bence çok noob dedi. Size noob diyemez ya. Sen kimsin lan keltoş, bir de kendine bak. <laughs> Arkadaşlar kendisine bakmıyor, size noob diyor ya. Ay güleceğim. Bu video çok komik oldu bak. Keltoş niye oluyor? Arkadaşlarıma noob diyemezsin. Of kazanamadık ya. Arkadaşlar diyor ki ban yiyeceğim, ban yiyeceğim diyor. Gülerek diyor bir de ya. Namussuz. Ne oldu? <laughs> Ay. Şöyle bir yapayım. Çok güzel video oldu. Neyse. <laughs> Bas lan hazıra. Adama lan. Keltoş.
Hayır, orada orada şöyle.
Evet. Şöyle birinci maçımıza girelim. Uf ya kasıyor. Anne. Anne. Bir şarj makinemi getirir misin? 16 yaşındayım da. Çok büyümedim. Arkadaşlar Osman bana dedi geri zekalı dedi ya. Benim beynim var ya. Bu kadarcık çok beynim var yani. Matematikten 50 aldım. Bayağı beynim var. Hatta 95 bile.
Arkadaşlar yalan atıyor. Arkadaşlar Serdar'ın beyni hiç yok valla.
Bak döverim oğlum. Ya bu kim ya? Bir yorumcu var.
Arkadaşlar İngilizceden bir aldı. Serdar.
Of ölüyorum.
Zaten ölürsün.
Ben
Herkese merhabalar arkadaşlar.
arkadaşlar biz buradan bir Minecraft'a geçelim galiba.
Evet arkadaşlar geçelim.
Aa! Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani gerçekten özür dilerim bu salak yüzünden.
Kes lan Pocik.
Adı küfür ediyorum.
Pocika.
Osman videoyu sil lan.
Allah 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 Allah.
Videoyu sil oğlum, ne yapıyorsun? Videoyu sil oğlum. Adamlar